Aspirin kullanımı iç kanama riskini arttırıyor. Bir şey daha öğrendik Atabey. Gönüllü çalışan bağımsız uzmanlardan oluşan e, A B D Önleyici Hizmetler Görev Gücü adlı grup özellikle kalp krizi veya felç geçirmemiş olan ileriki yaştaki hastalarda aspirin kullanımının yan etkilerinin faydalarını geride bıraktığını açıkladı.
Evet.
Açıklamada aspirinin altmış yaş ve üzerinde düşük dozda bile hayatı tehdit, hayatı tehdit eden ve sindirim sistemi kanamaları ve ülsere yol açılabileceği uyarısında bulundu.
Bak bu yeni yeni bu ayarlar geliyor aspirinle ilgili.
Ama bir şey söyleyeceğim, biz çocukluğumuzda hep aspirin aspirin denmez miydi?
Aspirin derlerdi.
Evet.
Fakat ben de yine çocuklarım, çocukluğumda bir şey hatırlatıyor, hatırlıyorum.
Hmm.
Büyükler derdi ki ya her gün de içmeyin. Yani çok sık da içmeyin.
Hmm.
Aspirin mideyi deler derlerdi.
Allah Allah, ben onu hatırlamıyorum.
<laughs> Böyle he, mideyi deler derlerdi. Kan sulandırıcı olarak en kolay yoldan alıyoruz.
Hı hı. Ha, evet.
Ona gerek yok. Mesela benim bir tane do- doçent kardeşim var. Küçük hmm. okudu, üniversite baktım masanın üstünde bir, bir aspirin var. Aspirin şeyi var. <laughs> Koraspin. E ondan sonra bir tane attı.
Evet.
Geldi gitti, bisiklet kullanıyor, koşuyor, güçlü bir çocuk yani. Dedim bunu niye alıyorsun? Yani bu bilim adamı ya. Yani en azından. E kanı sulandırıyor dedi falan.
Hı.
E dedim sirke de sulandırıyor kanı. <laughs> Tamam.
Ay, doçente böyle mi cevap verdiniz Atabey?
Evet. Vallahi hocam dedim bak bu bir kaşık böyle o kahvaltı kaşığıyla koy şu şeye, kupanın içine iç ya.
<laughs> Hı.
Her gün istiyorsan iç karnı, sabah mesela aç karnına iç bunu.
Suyun içine birkaç damla.
Ha su tabii birkaç damla at iç ya kardeşim dedim, bu aspirini niye alıyorsun? Ya ne bileyim alıştım diyor.
Ha.
Yani aslında onun da gönlü rahat değil. Evet, kanı sulandırdığını biliyor. Bir noktadan sonra da bilim adamları diyorlar ki aslında tehlikeli bir tehlikesi daha var.
Hı.
Allah muhafaza. O da bir kaza geçirirsiniz, bir yeriniz kesilir, şey yapar. Orada yani onu durdurmak da çok güç oluyor.
Kanamanız olur. Ha. Evet, evet.
Bunu adet haline getirmeyelim. Leblebi gibi.
E zaten öyle bir ameliyatlardan önce bıraktırırlar.
E tabii.
Eğer e, raporlu kullanan hasta varsa bırakın diyorlar bir, bir hafta, üç gün neyse.
Tabii varsa. Ha. Tabii. E, yani lütfen. Lütfen onu bırakalım ve e, <laughs> şey var. <laughs> Sirke var efendim. Aynı e, ha, ham, ham madde aşağı yukarı.
Organik alın ama.
Aspirin de o maddeden yapılıyor.
Hmm.
E, onun için lütfen e, şey, aspirinde ısrar etmeyin. Ama bir şey var.
E, evet.
Felç ve kalp krizi geçirenler için öneriliyor.
Evet.
Mutlaka birer tane aspirin almanız lazım her gün.
Ha.
Ha.
Ama geçirmeyenler diyor çok da almasına gerek yok, evet.
Yok öyle bir şey yok tabii canım. Hiç gerek yok. Evet.